Herkese merhaba arkadaşlar. Tüm dünyada küresel ısınma ve iklim krizinin etkileri her geçen gün artarken doğanın tahrip edilmesiyle beraber geri dönüşü olmayan bir sürece girebiliriz. Şehirleşme ile artan dünya nüfusu maalesef bu durumu görmemezlikten geliyor. Betonlaşan şehirde küresel ısınma henüz yıkıcı etkilerini tüm dünyada göstermediği için küresel ısınma kavramı çok fazla ciddiye alınamıyor. Ancak küresel ısınma sonucu oluşan kuraklıkta değerli besin kaynakları etkilendiğinde sonuçlarını en dramatik şekilde hissedeceğiz. Uzmanlara göre artık iklim değişikliği resmen yaşanmış durumda ve yeni iklimimizin adı tropikal iklim. Tüm bu anlattığımın en net yansıması maalesef bu yıl doğu bölgelerde hissedildi. Doğu bölgelerdeki kuraklık nedeniyle tarım ürünleri çok büyük zarar gördü. Yani hiçbir şekilde bu bölgede doğru düzgün bir meyve, sebze veya başka bir gıda ürünü yetişemedi. Bunun sonucu mutfağımızdaki gıda fiyatlarının da etkilenmesi kaçınılmaz. Bu olay ile küresel ısınmanın daha farklı bir boyutunu olduğunu anlıyoruz. Artık mutfaklarımız da etkileniyor. Buna benzer onlarca senaryo gelecekte bizi bekleyebilir. Küresel bir araştırma kuruluşu olan Dünya Kaynakları Enstitüsü bu konuda çalışmalar yürüttüğü Aqueduct adlı projeyle dünya genelindeki kuraklık risk haritasını çıkardı. Harita bir kez daha gelecekte bizleri neler beklediğini en net ve en çarpıcı şekilde sunuyor. Proje kapsamında çıkarılan risk haritasında en yüksek risk değerine sahip ilk 5 ülkeye göz attığımızda sırasıyla Moldova, Ukrayna, Bangladeş, Hindistan ve Sırbistan yer alıyor. Haritada ülkemizin durumuna göz attığımızda ise 138 ülkeden 45. sırada yer alıyoruz. Türkiye şu anki haritada yüksek risk seviyesinde bulunmasa da tahmin edilen orta ve yüksek arasındaki risk durumu ileride bizim kuraklıktan etkilenmemizin kaçınılmaz olduğunu söylüyor. Aslında burada Türkiye'nin orta ile yüksek arasındaki bir yerde sınıflandırılması bana göre iyimser. Çünkü ben daha şiddetli kuraklık bekliyorum. Önceki videolarda da paylaştığım üzere haritalarda Türkiye'nin özellikle İç Anadolu ve Doğu Anadolu'nun ilerleyen yıllarda yağış rejimindeki düşüklükler göz önünde bulundurularak kuraklık tahmini yapabiliyorduk. Ben de o haritadan yola çıkarak şiddetli kuraklık beklentisi içinde olduğumu söylemiştim. Bu arada bazı bilim insanlarına göre ülkemizde kuraklık önceki yüzyıllarda da gerçekleşmiş ve periyotlar halinde kendini hissettirmiş. Örneğin 300 yıl önce 10 yıllık kuraklık olmuş. Sonra tekrardan bir düzelme. 100 yıl sonra yine bir 10 yıllık kuraklık, tekrar düzelme. Bu şekilde kuraklığın Ciddiyetini azaltarak bu risk haritalarını hiçbir şekilde değerlendirmiyorlar ve bu olayın geçici olduğunu söylüyorlar. Fakat Akdeniz'in 900 yıllık kuraklık haritasına baktığımızda son 15 yılda yaşanan kuraklık hiçbir kuraklığa benzemiyor. Demek ki son 15 yılda küresel iklim değişikliği kendini göstermiş. Yani burada bu periyotlardan bağımsız olarak insanların doğaya zarar vermesi sonucu ortaya çıkan küresel iklim krizinin etkisi ya da bir parçası, sinyali var. Evet, bu videoda kuraklık risk haritasını ve kuraklığın başka alanlarda da bizleri nasıl etkileme olasılığının olduğunu aktardım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.